İki gelişme var. İşte altılı masadan bir veto haberi geldi. Nedir bu veto? Diyor ki Deva Partisi sözcüsü İdris Şahin, Bağımsız Türkiye Partisi'nin parlamenter sisteme destek vermesi diyor iyi bir şeydir. Ancak diyor şu aşamadan sonra genişleme ihtimalini altılı masanın son derece zayıf görüyoruz. Yani Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın çağrısına veto ediyor. Hayır diyor. Aramızda istemiyoruz. Altılı masaya gelmesin diyor. Saadet Partisi'nde istemediğine yönelik iddialar vardı. Hüseyin Baş zaten milletvekili olmak için uğraş veriyor. Benim gördüğüm olay bu. İYİ Parti listelerinden de muhtemelen zaten meclise girecek. Yani altılı masaya gelip oturmasıyla birlikte altılı masaya bir oy gücü katması mümkün değil. Bağımsız Türkiye Partisi'nin oy gücü ortada. İkinci gelişme nedir? Yeniden Refah Partisi bir kurultay yaptı. Kurultay salonuna sığmadılar, sokaklara taştılar. Muazzam bir kalabalıktı. Ha, Yeniden Refah Partisi de seçimin muhtemelen sürpriz partilerinden biri olacak. Altılı masa, yedili masa olacak haberleri de böylelikle fos çıkmış oluyor. Günlerce Tele bir'de, Halk T V'de altılı masa, yedili masa olacak şeklinde haberler yapıyorlardı. Ama görüyoruz ki altılı masanın içerisinden Hüseyin Baş'a ve Bağımsız Türkiye Partisi'ne itirazlar var. Peki Meral Akşener Hüseyin Baş'ı yalnız bırakacak mı? Bırakmayacak. Dediğim gibi muhtemelen Trabzon'dan milletvekili adayı gösterecek ve meclise girmesini sağlayacak. Yaşayacaklarımız, göreceklerimiz siyaset sahnesinde bundan ibaret. Bağımsız Türkiye Partisi her ne kadar altılı masaya katılmak istese de Bağımsız Türkiye Partisi'ni istemeyen partiler olduğunu görüyoruz.